Azra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pekmezli lokum tarifimi paylaşacağım. Kahvelerinizin, çaylarınızın yanına yakışacak bir atıştırmalık. Yapımı da çok pratik, çok kısa sürede hemen hazırlayabileceğiniz bir lokum. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Vakit kaybetmeden lokumumuzun yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tenceremize 1 su bardağı dut pekmezimizi boşaltıyoruz. Üzerine 2 su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası olabilir. 2 yemek kaşığı un ilave ediyoruz. 3 yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Evet, ocağımızı açmadan iyice çırpıyoruz. Tamamen pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar bu şekilde çırpma işlemine devam ediyoruz. İçerisinde topaklanma kesinlikle olmayana dek çırpıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz ve pişinceye kadar çırpma işlemine devam ediyoruz. Evet, şu anda fokurdamaya başladı ve bir çay bardağı ceviz ve fındık karışımı ben ekledim. Siz sadece ceviz ya da sadece fındık da ekleyebilirsiniz. Ve bir dakika yaklaşık bu şekilde karıştırdıktan sonra ocağımı kapatacağım.
Kullanacağım tepsiyi önce yıkadım. Daha sonra Hindistan cevizi döktüm ve karışımımı bunun üzerine boşaltacağım. Hindistan cevizini bolca dökün. Evet, spatula yardımıyla bu şekilde tepsime hazırladığım harcımı döküyorum. Evet, bütün malzememi tepsime aldıktan sonra spatula ile düzeltme işlemini yapacağım. Her yeri eşit olacak şekilde spatula ile düzeltiyorum. Evet, şu anda kalan Hindistan cevizimi de üzerine serpiştiriyorum. 2 saat dinlendireceğiz bu şekilde. Daha sonra dilimleyip servis yapacağız. Evet, ben dilimledim. Şeklini siz de istediğiniz gibi karar verebilirsiniz. Ben bu şekilde kestim. Hindistan cevizini bulayıp kenar kısımlarını servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bol ceviz, fındık var. Çok hafif bir atıştırmalık. Çok da pratik gördüğünüz gibi yapımı.
Bütün lokumlarımı bu şekilde Hindistan cevizini bulayarak servis tepsime aldım. Görüntüsü çok şık görüyorsunuz. Lezzetini de yaptığınız zaman siz de bana hak vereceksiniz. Çok güzel, çok hafif bir atıştırmalık, çok hafif bir lokum. Videomu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.